Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yepyeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Neredeyiz? Her zamanki yerimizdeyiz. Evimizdeyiz. Yani neresi? Keydrop'tayız. Ama bugün şöyle bir farklılığımız var. Size toplamda doksan beş bin T L'ye yakın bir kasa açılımı yapacağız. Tamı tamına doksan beş bin T L'ye yakın. Çok yakın hatta, öyle söyleyeyim. O zaman ne yapıyoruz? Hızlısından hemen geçiyoruz. Sağ üstten para ekle butonunu tıklayıp buradan feitv kodunu kullanarak yüzde on para yükleme bonusundan ve siteyi ilk defa kullanıyorsanız sıfır nokta elli sent para yükleme bonusundan yararlanabilirsiniz. Ne yaptınız? on dolar para yüklemek istediniz. E nasıl yükleyeceksiniz? Solda görmüş olduğunuz vizalarla, yani kredi kartı sistemleriyle yükleyebilirsiniz veya kripto parayla yükleyebilirsiniz. Ve sol üst tarafta görmüş olduğunuz Pay by Skins, yani kendi skinlerinle, kendi envanterinizde bulunan skinlerle ödeme gerçekleştirebilirsiniz. Bilginiz dahilinde olsun canlarım, ciğerlerim. E ne oldu? yüzde on para yükleme bonusundan yararlandınız. sıfır nokta elli sent aldınız. on bir dolar paranız oldu. Hemen buradan geliyorsunuz. Giveaway'i tıklıyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz çekilişlere tek tek katılabilirsiniz. Ben, he, ben de katılayım böyle sizler için. Sizlere göstermek amacıyla çekilişlere katılabilirsiniz. Ben alt tarafa bırakıyorum hemen buraya, e, linkini. Burada görmüş olduğunuz feitv koduyla beş dolar para yüklediğiniz takdirde katılabileceğiniz iki yüz dolarlık bir God Knife çekilişi mevcut. Bu God Knife çekilişine katılabilirsiniz. beş dolar yatırdığınız takdirde katılabiliyorsunuz. Bildiğiniz dahilinde olsun. İlla on dolar yatırmak gibi bir zorunluluğunuz yok. O zaman ne yapıyoruz? Bunu yaptık. Geldik buradan ücretsiz altınlar kısmındaki ufak tefek görevlerimizi yapıp ücretsiz altınlarımızı da aldık. E, ne oldu? Bende otuz dört bin dokuz yüz altın varmış. Bunu otuz beş bin yapıp şundan açmak istiyorum ben. Yani bir on altına daha ihtiyacımız var. Onun için de günlük kasalar kısmındaki, e, işlemlerden altın alabilirsiniz. Ben de şimdi birazcık görevlerimi yapıp buradaki diğer kasalardan da açıp altınlarımı farmlamaya başlayacağım. O zaman hemen sizi daha fazla bekletmeden doksan beş bin T L'lik açılışa doğru geçiş yapıyorum. Pahalı olan Oracle, e, Ocean Oracle kasasından üç tane açıyorum. dokuz yüz dolar verdim. Bakalım dokuz yüz dolarımızın karşılığını alabilecek miyiz? Galiba aldık. Galiba aldık dokuz yüz dolarımızın karşılığını. Üstüne üstlük iki yüz dolarda, iki yüz elli dolarda katlamış olduk. Sadece Bayonet'ten dokuz yüz dolarımızı alıp üstüne de iki yüz elli dolarda katlamış olduk. Güzel bir başlangıç yaptık. Güzel bir başlangıç yaptık. O zaman bir tane daha tekli gider bundan bak. Bir tane daha tekli gider bundan hadi. Hadi bir tane de tekli ver. Yapıştır. Yapıştır. Namaca Knife ver. Ver Namaca Knife ver. Ver. doksan yedi dolar. Deminki aldığımız karı hop hemen geri verdik. O zaman Galactus kasasına geliyorum. Beşli Galactus kasasından sekiz yüz dolar para verdim. Bakalım sekiz yüz dolarımızın karşılığını Galactus kasasından alabiliyor muyuz? Galiba buradan da aldık. Galiba buradan da aldık. Zaten Yani bin yüz dolarmış. Aga Stiletto'yu kim kullanıyor? Ramiz dayı dışında bu Stiletto'yu kim kullanıyor? Biri bana açıklasın. Ben bu Stiletto'yu hiç beğenmiyorum. dört bin yüz dolara çıktık. dört bin yüz dolara çıktık. Hemen buradaki Cybertech kasasından da beşli yapıştırıyorum. Cybertech kasasından da beşli yapıştırdım. beş yüz dolar verdim. A W P Asimov. Oo, buradan da katladık. Yok, tamam. Çok katlayamamışız. Bu A W P Asimov ve bu M dört A dört kurtardı bizi. Eye of the Horus. beş dolar da buradan aldık. O zaman ne yapıyoruz? Hemen Flux kasasına gidiyoruz. üç yüz elli dolar da Flux kasasına verdik. Flux kasasından da bakalım üç yüz elli dolarımızın karşılığını alamadık bu sefer. Buradan alamadık. seksen üç dolar aldık. Tamam, sıkıntı yok. Armorlar çok önemli kasasına geldik. iki yüz dolar veriyoruz. Armorlar çok önemli kasasından. Bakalım Armorlar çok önemli kasasından iki yüz dolarımızı çok rahat aldık. Çok çok rahat aldık. iki yüz doları verdik. üç yüz altmış beş dolar aldık. Tekrar dört bin doların üstüne çıkıyoruz. Evet, evet, evet. Hemen günlük kasalar kısmımıza geliyoruz. İkinci seviyedeki kasamızı bir açalım. Bana buradan gold ver. Gold istiyorum. Gold istiyorum. Gold istiyorum. Evet. Gold'umuzu aldık. Çok güzel. elli gold verdi. Hop. Aa, bir dakika, matematiğim mi yetmedi benim? Alamadım mı gold'u? E, aldım. Satmadım mı gold'u? E, satmış da olmam lazım. Allah Allah. Allah Allah. Tamam. Diğer görevlerimize bakalım. Hemen ne istiyor benden? Kasa mücadelesi. Hemen ya, sen yeter ki iste. Case Battle. Bakalım on iki dolarlık, dört yüz dolarlık. Gel. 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 Seres kasasıymış. Allah kahretmesin. Seres kasası çok kötü bir kasa ya. Beni daha bu zamana kadar bir buçuk doların üstünde Seres'ten bir şey aldığım görülmemiştir ya. Hazır mısınız arkadaşlar? Seres'ten birer buçuk birer buçuk gidiyoruz. Bak. Bak. Şu kasadan, şu kasadan, yani yedinci kasadan yedi, sekiz, dokuz yok pardon. sekizinci kasadan adam gibi bir şey alacağız diyecektim. yüz bir dolarlık A K verdi. Aa. Ama dört yüz dolar verdik buraya ki. dört yüz dolar verdiğimiz yere yüz dolar alsak da şu anda hiçbir şey değil bizim için. Bakalım. Evet, devam ediyoruz. Hala dediğim gibi sondan üçüncü kasa. Sondan üçüncü kasadan bu taraf iyi bir şey çıkartacak ve patlayacağız. Şu anda yüz dokuz dolar. Hatta yirmi bir sentte ben üstünüm. Ha, şu yetmiş bir geldiği için buradan. Oo, knife verdi. E tamam. Bu kasadan demiştim. Bu kasadan şimdi buna bir şey verecek değil mi? Print stream'ler verildi. Tamam, onunki doksan altı dolar, benimki otuz yedi dolar.
Çok güzel. Abi çok iyi katladık. Gayet iyi katladık. Süper katladık. Hepsini satabilir miyim? sekiz yüz dolar. Hop dört bin dört yüz oldum. Günlük kasalarımıza geldik. Üçüncüyü de hemen bir açalım. Bana bir coin ver, coin. sıfır nokta yedi cent verdi ya. Coin lazımdı bize. Gold, gold coin lazımdı bize. Tamam. Bakalım dördüncüde ne istiyormuş bizden? İçin güçlendirici kullan. He, upgrade yap diyor. Okey, yapalım upgrade. beşle açtık şuradan. beş yüz dolar verdik buraya, bakalım. Ay, Print Stream Factory News'e güzel. Minimal. beş yüz dolar verdik. dört yüz aldık. Bunu satıyorum. Hatta şunları da satıyorum. Bunu yükseltmeye gidiyorum. Ee, şöyle yapacağım. Şu A K'ye kaç? yirmi üç dolarda para verdim. Ama galiba gelmedi A K. Gelmedi lan. Tamam, günlük kasalarımıza gidelim. Şuradan günlük kasamızdan bir gold ver aga, bize bir gold lazım ya. Gold, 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 gold. Ama on gold'un üstü olsun. beş verme. beş yüz gold. Oo, çok güzel oldu. Hemen hemen gold kısmına gidiyoruz arkadaşlar. otuz beş binlik gold kasamızdan bir tane açıyoruz. Bakalım ne aldık buradan. Burada çok güzel şeyler var. Ama bize tabii ki see you later geldi. beş dolar aldık. Burada o kadar güzel şey var. Bize en ucuzu geldi. See you later geldi. Okey, yapacak bir şey yok. dört bin üç yüz dolara çıkmışız. Hemen buradan bir, bir beşli bin beş yüz dolar yapıştırdık. Hadi bakayım lan. Let's go. Hadi. Hadi. İlk defa hayatımda ilk defa Butterfly'ın Doppler'ını açıyorum. İlk defa arkadaşlar bin beş yüz verip iki bin beş yüz aldık buradan. Ben bunu kıyıp satamam da ya. beş bin iki yüz elli dolara çıktık. Ben arkadaşlar bu videoya sizden efsane bir like istiyorum. Lütfen yorumlarınızı ve like'larınızı eksik etmezseniz çok mutlu olurum. Bir de elinizdeymişken arkadaşlarınızla da paylaşır ve kanala abone yaparsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. bin beş yüz dolarımızın karşılığını aldık mı? Bakalım. Aldık. Bay bay.